Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, aşk dolu görüntülerinden, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.